Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığı, bonuslu slot oyunları, para yatırmadan kazanma zamanı. Bu videoda sizlere 7 Slots online casino platformunda bonuslu slot oyunlarının nasıl oynandığını, para yatırmadan nasıl kazanç elde edebileceğinizi ve kazanmanızı kolaylaştıracak etkili stratejileri detaylıca anlatacağım. İlk olarak belirtmek isterim ki, online casino oyunlarında sadece şansa bağlı kalmak doğru değildir. Doğru strateji, sabır ve oyunları iyi analiz etmek, kazanç şansınızı önemli ölçüde artırır. 7 Slots, lisanslı ve güvenilir yapısıyla oyunculara bu imkanları sunuyor. Eğer siz de bonuslu slot oyunlarıyla para yatırmadan kazanmak istiyorsanız, videonun altındaki linkten 7 Slots'a ulaşabilir, hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Bonuslu slot oyunları, oyunculara ücretsiz dönüşler, ekstra bahis kredileri ve çeşitli promosyonlar sunar. Bu sayede oyuna herhangi bir para yatırmadan, platformun sunduğu bonusları kullanarak gerçek kazanç elde etme şansınız olur. 7 Slots, yeni üyelerine bu fırsatları düzenli olarak sunarak oyuncularının oyun deneyimini zenginleştiriyor. Para yatırmadan oynarken, dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar var. Öncelikle, bonus şartlarını iyi anlamak gerekiyor. Çevrim şartları, maksimum çekim limitleri ve oyun kısıtlamaları gibi detaylar, bonusun nasıl kullanılacağını belirler. 7 Slots'un destek ekibi bu konuda size her zaman yardımcı olur. Aklınıza takılan her soruyu canlı destekten sorabilirsiniz. Strateji olarak, bonuslu slot oyunlarında düşük bahislerle başlamak ve oyunu tanımak çok faydalıdır. Böylece bonus süresi boyunca daha fazla spin yapabilir ve kazanma ihtimalinizi artırabilirsiniz. Ayrıca, oyunun volatilitesine göre seçim yapmak önemli. Düşük volatilite oyunları daha sık ama küçük kazanç verirken, yüksek volatilite oyunları nadir ama yüksek ödüller sunar. Hangi türü tercih edeceğinize bütçenize ve oyun tarzınıza göre karar vermelisiniz. Bunun yanı sıra, 7 Slots platformunda bulunan otomatik spin özelliklerini kullanarak oyunu kontrollü bir şekilde yönetebilirsiniz. Otomatik spin, belirlediğiniz sayı kadar dönüş yaparak oyun sürecini kolaylaştırır ve bütçenizi korumanıza yardımcı olur. Bonuslu slot oyunlarında sabırlı ve disiplinli olmak da başarı için çok önemlidir. Kazanç elde ettiğinizde hemen oyunu bırakmak veya belirlediğiniz limitleri aşmamak, uzun vadede size büyük avantaj sağlar. Ayrıca, kayıplarınızı telafi etmek için aşırı bahisler yapmak yerine, oyuna ara vermek daha sağlıklıdır. Eğer bu heyecan dolu bonuslu slot oyunları, para yatırmadan kazanma zamanı konseptini deneyimlemek isterseniz, hemen aşağıdaki linkten 7 Slots'a giriş yapabilir ve bonus avantajlarını kullanarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Videonun altında yer alan bağlantıya tıklayarak siz de bu fırsatları değerlendirebilirsiniz. Unutmayın, online casino dünyasında başarılı olmak, hem şans hem de stratejinin birleşimidir.
7 Slots'un sunduğu bonuslar ve güvenilir oyun ortamı, kazanç elde etmek isteyen herkes için büyük bir fırsattır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar ve kazançlar dilerim. Hemen oyna ve kazanmanın tadını çıkar.